Kapının önünde çalındı. Daha önce de çalınmadan önce de arabada takip cihazı varmış. Sıfır akü aldık taktık araca. Araç yine çalışmadı. Servise götürdüm. Serviste bir 10 gün kadar kaldı. Takip cihazı vermiş. Onu çıkarttırdık. Sonrasında da birkaç gün sonra da araba kapının önünde çalındı.
Arabayı takip ederek mi çalmışlar?
Tahminim.
Yani arabayı...
Çünkü arabada kırık cam yoktu. Hiçbir şey yoktu kapının önünde. Yedek anahtarlar varmış.
Anladım.
Üçüncü bir anahtar var. İki anahtar bizdeydi.
Evet.
Üçüncü bir anahtarını arabayı aldıklarını duyduk yani. Karakolda duyduk. Araç yakalandıktan sonra.
Anladım. Ne kadar sonra yakalandı?
Araba 4 yıl sonra Urfa'nın Siverek'te yakalandığını duyduk.
Bugün arabanızı teslim alacaksınız.
Hayır, araba benden değil. Araba ilk sahibinden.
Ha, ilk sahibinden.
Yani bize pert bir arabanın şase numarasını, plaka numarasını
Evet.
almışlar, takmışlar arabayı, bize satmışlar arabayı. Bize de çalıp başkasına satmışlar.
Anladım.
2015 yılının Mart ayında aracım çalınmıştı kapımın önünden geceleyin.
Aha. Evet.
İşte yaklaşık 8 sene sonra aracım çıktı. Güvenlik güçleri buldu yani.
Evet.
Bu şekilde yani başta polis Necdet Komiseri olmak üzere bütün Gayrettepe'ye, oto amirliğine çok teşekkür ediyorum. Valla yani çenç olmuş aracım. Şase numarası, motor numarası değişmiş.
Aha. Evet.
Bu şekilde yani rahat rahat piyasada, trafikte gezmişler. O kadar
Yani birkaç kişiyi dolandırmışlar yani satarak.
yani çok el şey yapmışlar. Çok el değiştirmiş aracım.
Evet.
Noterde falan çıkmamış. Noterde, muayenede falan aracım çıkmamış yani.